Ekrem İmamoğlu Babala T V Mevzular Açık Mikrofon programının tanıtımı dün yayınlandı. Ben de bu videoda tanıtım hakkında konuşacağım ve tanıtımda konuşmak ve eleştirmek istediğim yerler var. Onlardan bahsedeceğim. Haydi başlayalım.
Sürekli ayrıştırma yapılmamasından yana olduğunu söylüyor Ekrem Bey. Kucaklayacağız diyor, ayrıştırmayacağız diyor. Genel seçimlerde seçimi kaybettiler. Buna rağmen yerel seçimlerde tekrar halkın tepkisinden korkmadan neden DEM Parti kırmızı halılarla karşılandı? Yani kaybetmekten korkmuyor musunuz?
E DEM Partili ne yapsın o zaman? yedi milyon sekiz milyon insan oy verdi. Ne yapacağız? Hepsini vatan haini mi ilan edeceğiz yani?
Evet.
Efendim? Evet mi dediniz?
Bana göre evet.
yedi sekiz milyon terörist ilan edeceksiniz.
Ben DEM'e karşıyım.
Öncelikle kadının sorduğu soru gayet haklı. Tabii fragman olduğu için net yorum yapamıyoruz ama Ekrem İmamoğlu eğer buna karşılık yedi milyon sekiz milyon insanı terörist mi ilan ediyorsunuz cevabını verdiyse bayağı saçmalık bir cevap olmuş bu. Ama tabii ki fragman olduğu için net bir yorum yapamam. Ya şimdi tabii bir partiye oy verdiği için kimse terörist falan olmaz. Muhtemelen aile baskısından işte gayet apolitik olup zorla oy vermek zorunda kalan gençler de vardır ve bunların sayısı bence gayet fazladır DEM Parti'ye oy verenler arasında. O yüzden hani yedi milyon sekiz milyon insan sırf DEM Parti'ye oy verdikleri için teröristtir anlayışı yanlış, gayet yanlış. Ama C H P'nin, sözde Atatürk'ün partisinin bu partiyle bu kadar yakın ilişkiler yürütmesi de bence aşırı yanlış ve kuruluş niteliğine aykırı yani. Şu anlık bu kadar söyleyebileceğim bu bölüm hakkında. Devam edelim.
Bütün Hataylıların merak ettiği C H P ile ilgili bir soru sormak istiyorum. Biz Hataylılar Lütfü Savaş aday olmasın diye çırpınırken Özgür Bey ve C H P neden bizlere kulaklarını kapayıp sırtını döndü? Yoksa gerçekten C H P'de adaylar belirlenirken liyakate değil sadakate mi bakılıyor?
Evet.
Evet, gerçekten bu ve bundan sonraki dakikalarda olan sorular, fragmandan bahsediyorum. Gerçekten sorulması gereken ve cevaplanması da gereken sorulardı. Bence İstanbul'da yaşıyorsanız izlemenizde fayda var bu bölümü. Neyse, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.